Herkese iyi akşamlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün 24 Aralık Perşembe günü akşam 10 sularına doğru yaklaşırken dolar analizi videosuna başlıyoruz. Dünkü verileri okuduktan sonra bugüne değerlendirmemizi yapacağız. Evet, dolarda büyük gün yarın diye arkadaşlar sizlere dünkü başlığı atmıştık. 7.62'ye dikkat. Bu seviyenin altında eğer bir kapanış gelirse bizim hedeflerimizi sizlere aktarmıştık. İsterseniz dünkü yazdıklarımızı da okuyalım. Evet, dolar TL'de zayıf hareket devam ediyor. 7.64 altında kaldıkça düşüş devam eder demiştik arkadaşlar. Destek 7.62, bakın çok önemliydi bu 7.62 ve bugün bu seviyenin altında artık kapanış yapıyoruz. Ve alttaki destek noktamız neydi? 7.57. Şu anda 7.57'ler civarında geziniyoruz. Bir alt noktada da 7.50'ler bulunmakta arkadaşlar. Merkez Bankası ben 150 baz puan bekliyorum diye kabaca diye söylemiştim sizlere beklentimi. 200 baz puan yani %2 faiz artırarak piyasa beklentisinde üzerinde bir yükseltme yaptı. Dolayısıyla bu da dolar TL tarafında düşüşe, Türk lirası tarafında da yükselişe meydan oldu arkadaşlar. Şimdi buradaki düşüş bitti mi? Yani düşüşün bittiği konusunda herhangi bir gösterge yok. Bu düşüşler 200 baz puan olmasıyla beraber daha da alt noktalara gidebilir arkadaşlar. Onu söylemek istiyorum. Burada ilk noktamız 7.50'ler. Ancak şunu söylemek istiyorum. Asıl daha önemli konu var burada. Ben geçen haftalarda ve hafta sonlarında yaptığımız analizlerde buna değiniyorduk. Birkaç haftadır hep diyordum ki bakın aylık bazda, daha doğrusu sözlü olarak şunu demiştim, bunu demiştim demeye gerek yok. Bakın dolarda bizim 3 gün önce hafta sonu yaptığımız analizde dolarda ay sonu kritik. 7.80'i takip edin. Aylık vadede düşüş trendine girebiliriz diye burada yazdım arkadaşlar. Ondan sonra bakın daha geriye gidiyorum. Dolarda uzun vadede düşüş riski devam ediyor. Haftalıkta 7.85 önemli demişim. Sonrasında uzun vadeli analizlere yine geliyorum. Dolarda uzun vadede düşüş riski devam ediyor, 7.83 demişim. Yani yaklaşık ben bir aydır bakın dolar aylıkta 7.85 üzerinde kalmalı demişim. Bu da ne zaman? 3 hafta 4 hafta öncesinden arkadaşlar burada dolarda uzun vade 7.60'a bağlı demiştim o sert düşüşten sonrasında. Ve arkadaşlar artık ben 7.78'lerin üzerinde bir kapanış olamayacağı için artık kesinleştiğini düşünüyorum. Ben bu aylık bazdaki düşüş trendine girdiğimizi ben düşünüyorum yatırım tavsiyesi olmadan. Yani artık burada bizim hedeflerimiz 7.50, 7.45'ler, daha da alt noktalar mevcut olabilir. Bunları sizlerle inceleyeceğiz. Şimdi burada da bakın bir düşüş trendine girmiştik 2018'den sonra. Yine sert bir faiz artımından sonra. Ondan sonra yaklaşık 2-3 ay biz düşüş trendi içerisinde kalmıştık. 1, 2, 3, 4, 5, 5 ay biz burada düşüş trendinde kalmıştık. Şimdi buradaki durumda tabii ki piyasa şartları ve olaylar belirleyecek ama burada birkaç ay Düşüş trendinde kalabiliriz. Bu ay birinci ay, sonrasında gelecek ay Ocak 2 olacak, Şubat 3 olacak. Ondan sonra bakacağız duruma arkadaşlar. Tekrardan şöyle bir yukarı gidip tekrar düzeltmesini yapıp tekrar daha aşağılara mı gidecek? Bunları izlemeye devam edeceğiz. Ancak burada arkadaşlar düşüş trendinin başladığını söylemek zorundayım. Bunun detaylarına gireceğiz. Daha alt noktalarda neler var? Hafta sonu inşallah analizlerimizde paylaşacağız zaman oldukça. Evet, şimdi dünkü notu şöyle biraz kenara bırakıyorum. Günlük baza artık konumuza dönelim. Buradaki düşüş trendinin devam ettiğini net bir şekilde görüyoruz. Dünkü videoda da söylediğimiz gibi dolar günlük sinyallerde de en son 7.84'ten düşüş olarak sistemimize bunu algılamıştı bu sinyali ve oradan beri 8.03'ten beri düşüş devam ediyor ve 7.55'lere kadar 7.56'lara kadar gelmiş durumdayız. Şimdi tekrardan analiz sayfasına dönelim ve burada arkadaşlar bugünkü kırmızı mumu görüyorsunuz. Yani şüpheye hiç yer vermeyecek şekilde zayıf hareket devam ediyor ve alt noktalara doğru gidiyor arkadaşlar. Dediğimiz gibi 7.50'ler bizlere destek olacak. Peki arada ufak bir destek olabilir mi, ona bir bakalım. Burada ben baktığımda arkadaşlar 7.52'lerde bir desteğimiz var şu noktada. Daha altta 7.50'ler var. Daha da altta 7.45'ler bulunuyor arkadaşlar. Bunu daha önce de 7.45'leri sizlere aktarmıştık. Neydi o arkadaşlar? Şöyle bir üçgen formasyonu içerisindeydik hatırlıyorsanız geçen hafta. Şu formasyonun aşağı kırılmasıyla beraber şu üçgen yüksekliği kadar aşağıya teorik olarak gidebiliriz diye konuşmuştuk. Şu an içinde 7.52'ye doğru gidiyoruz gibi geliyor bana arkadaşlar. Halen ben düşüşün bitmeyeceğini, birazcık daha devam edeceğini düşünüyorum. Göstergelere baktığımda da bunu gözlemliyorum. 5 saatlik grafiğe baktığımda da bunu gözlemliyorum. Dolayısıyla dolar TL aşağı doğru gitmeye devam ediyor arkadaşlar ve 7.62 altında kaldıkça düşüş devam edecektir diye düşünüyorum. Bakın 7.62'ler artık bize burada baraj oluşturacak. Bu seviyenin üzerine şöyle çıkamadıkça düşüşler devam edecektir. Yani 7.62'ye çıksak da tekrardan aşağı doğru bir potansiyel olabilir. Buna dikkat ediniz arkadaşlar. Zaten 7.85'ten beri short pozisyonları analiz sistemimize göre zaten belli ediyordu kendisinin yatırım tavsiyesi olmadan. Evet, 5 saatliğe baktık, günlüğe baktık. Dolar endeksine bakalım bir. Dolar endeksinde de arkadaşlar günlük bazda iyi bir grafikte gözüküyordu 2 gün öncesinde, özellikle şöyle sert bir yükselişle devam etmişti. Dün kar satışları gelmişti. Bugün yine daha aşağı gelsek de şu an 90.4'ler üzerinde, 90.3 diyelim, 90.3'ler üzerinde kalmaya devam ettikçe fena gözükmüyor ama indikatörler açısından baktığımda zayıf bir görüntü var arkadaşlar. Burada şu mavi ortalama yani 90.5'ların üzerinde sanki çıkması çok kolay olmayacakmış gibi geliyor bana. Şu 90.5'lardan sonra tekrar aşağı doğru yönelebilir. Bu durumda da 89'lar söz konusu olabilir arkadaşlar.
Euro Türk Lirası'na bakalım. Euro Türk Lirası'na baktığımızda evet burada da arkadaşlar en son şu noktada bir kırılım meydana geldi demiştik. 9.30'lar bize destek oluyordu. Oranın da kırılmasını yani zayıf hareket olduğu için buranın da kırılmasını bekliyoruz diye arkadaşlar anlatmıştık dün. Ve altta 9.20 bizim için önemli bir destekti. Orada tutunmaya çalışacağız. Daha altta 9.05'ler var ama orası birazcık uzak tarafta olsa da mümkün olduğunu düşünüyorum arkadaşlar bu konuda. Yani imkansız değil 9.05'ler, onu söylemek istiyorum. Buradaki düşüş trendi de devam ediyor. 9.30'lar altında kaldıkça da Euro Türk Lirası aşağı doğru gitmeye devam edecektir arkadaşlar. Koşulumuz 9.30. 9.30 bugün için geçerli bu. 9.30 altında kaldıkça düşüş trendi devam edecektir. Bu kadar basit arkadaşlar. Yatırım tavsiyesi olmadan bunları söyledik. Evet, aylık bazda durumun arkadaşlar çok iç açıcı olmadığını söyledik. Haftalık bazda zaten durum hep kötüye doğru gidiyordu. Sadece 2-3 hafta boyunca şöyle bir tepki yükselişi yaşadık. Yani buna kedi sıçraması, ölü kedi sıçraması vesaire gibi tanımlamalar var. Tepki yükselişi diyebiliriz aslında basitçe. Şu düşüşten sonra 1 liralık bir düşüşten sonra yukarı doğru bir tepki verildi. Sonra hatta burada da bir müdahale edildi. Sözlü olarak Merkez Bankası tarafından falan. Ve daha da aşağılara doğru gidebiliriz diye şöyle bir resim çizmiştik hatırlarsanız. Düşüş, tepki yükselişi ve daha alt noktalara doğru gidiş diye. Şimdi acaba daha alt noktalara gidecek miyiz diye soru işareti koyuyorum. Bunu uzun vadeli analizlerde değerlendireceğiz. Evet, günlük baza dönelim ve özetimizi yapalım arkadaşlar. Dolar TL'de faiz artışı ile beraber zayıf görüntü arttı. Şöyle diyelim bir de. 7.62 altında kaldıkça düşüş devam eder. Destek 7.50 2, 7.50 ve 7.45'te uzak tarafta. Direnç 7.62, 7.70 ve 7.75'te uzak tarafta diye yazalım arkadaşlar. Evet, özetimizi yaptık. Artık burada videomuzu tamamlıyoruz arkadaşlar. Yarın yine kısa vadeli analizlere devam edeceğiz. 7.62 altında kaldıkça çok bir şey beklememek gerekiyor diye düşünüyorum yatırım tavsiyesi olmadan. Kendinize bakın. Hoşça kalın. İyi akşamlar.